So I'm just sitting by the dumpster, and supposedly a bullet just hit the dumpster.
TRT Haber, 6 Eylül'de Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Beyta kasabasında Ayşenur Eygi'nin şehit edildiği barışçıl gösterinin yeni görüntülerine ulaştı. Görüntüler gösterilerin şiddet içerikli olduğunu iddia eden İsrail ordusunun yalanını bir kez daha gözler önüne serdi.
So I'm just sitting by the dumpster, and supposedly a bullet just hit the dumpster.
Video Ayşenur'un şehit edilmesinden dakikalar önce çekildi.
The soldiers are using live rounds above us. I'm gonna <laughs> stand up and show that for a second. You can see the soldiers up there by the black smoke. There's three there, there's two there.
Videoda katliamcı İsrail askerlerinin bölgeye hakim bir tepede oldukları görülüyor. Askerler ve göstericilerin arasında gözle görülür bir mesafe bulunurken göstericilerin onlara yaklaşmadığı, taş bile atmadıkları dikkati çekti.
So I'm just sitting by the dumpster, and supposedly a bullet just hit the dumpster.
İsrail askerlerinin ise onlara sık sık gaz bombası attığı görüldü. Görüntüyü kayda alan aktivistlerden biri İsrail askerlerinden korunmak için bir duvarın arkasına geçerek kaydı sürdürdü.
Two there, there's some on top of a building. They're pointing guns at us. You don't know when they're gonna pull the triggers.
Aktivist yaşadıklarını anlatırken İsrail askerlerinin aynı bölgede şimdiye kadar 17 göstericiyi gerçek mermiyle vurarak öldürdüğüne de dikkati çekti. Türk-Amerikan vatandaşı 26 yaşındaki Ayşenur Ezgi Eygi, 6 Eylül'de işgal altındaki Batı Şeria'nın Nablus kentine bağlı Beyta beldesinde düzenlenen işgal karşıtı barışçıl gösteride İsrail keskin nişancısı tarafından açılan ateş sonucu başından vurularak hayatını kaybetmişti.